Bu spor bana çok iyi geldi kertenkele. Bana da çok iyi geldi kedi çocuk. Çok eğlendim hem de enerjimi attım. Biraz terledim, yoruldum ama çok iyi geldi. Şimdi ne yapalım? Biraz top oynamaya mı dersin? Ay, çok iyi derim. Tabii ki hemen oynayalım. Ben çok severim topu. Çok da iyi oynarım. Hadi bakalım göreceğiz. Önce sen başla. Tamam, geç kalene. Geliyor. Hazır mısın? Hazırım. Of, gol yedim. <laughs> Ben gol atarım işte böyle. Hadi şimdi bende sıra. Sen de gol yedin. Üf, tüh. 1-1 oldu. Hadi devam edelim. Şimdi ben atıyorum. Hazırım, bekliyorum. İşte tuttum. Tuttum işte, tuttum, getirdim işte burada. Aferin sana kedi çocuk. Aha, 2-1 oldu. Hazır mısın? Hazırım. Bunu kesinlikle tutmalıyım. İşte tuttum, ben de tuttum, yaşasın. Tamam tamam, tuttun. Heyecan yapma. 2-2 oldu. Devam edelim. Pijamaskeliler, ne yapıyorsunuz burada? Top mu oynuyorsunuz? Oo Romeo, hoş geldin. Evet, top oynuyoruz. Ay kızı gelişi. Ay kızı, beni düşürdün. Ah pardon Romeo. Ne haber? Ay kızı, o nasıl geliş öyle? Ay kızı gelişi. Evet, yeni bir geliş buldu kendine. Ne kadar gereksiz bir icat. Sana öyle geliyor kertenkele. Ne yapıyorsunuz burada? Top oynuyoruz. Çok severim top oynamayı. Ben de çok güzel top oynarım. Sen ve top oynamak. Romeo, bizi kandırma. Evet, ben çok güzel top oynarım. Sorun ay kızına. Evet, Romeo çok güzel top oynar. Biz oynadığımızda hep o yener. Neden şaşırmadım acaba? Tabii ki o yener. Çünkü o Romeo. Sen sadece kötülük bilirsin Romeo. Nereden biliyorsun top oynamasını? Ben en iyi top oynamasını bilirim. Çok da severim. Hadi sizinle oynayalım. Hiç sanmıyorum Romeo. Seninle oyun oynayacak kadar saf değiliz. Evet, hiç sanmıyorum. Sen kesin mızıkçılık yaparsın. Hayır hayır, yapmayacağım. Hadi top oynayalım. Lütfen. Hayır, seninle top oynamayacağız değil mi kedi çocuk? Hayır, oynamayacağız tabii ki kertenkele. Çok şey kaçırıyorsunuz. Çok güzel top oynar. Bırak, bırak ay kızı. Gidelim. Çok sinirlendim. Tamam, geliyorum. Çekil şuradan. Çok güzel oynarmış. Ben de inandım. Hadi devam edelim.
Sıra bende, sıra bende. Bir dakika, bir dakika, sıra bendeydi. Hangi ara sana geldi? Of, yoruldum, biraz dinlenmeye ne dersin? Fena olmaz. Hadi şurada dinlenelim. Tekrar devam ederiz. Tamam. İşte topları. Evet evet, işte bu top. Şimdi ben bu topu patlatacağım ve oynayamayacaklar. <laughs> Çok güzel plan Romeo. Tabii ki çok güzel plan ay kızı. Hadi devam edelim kedi çocuk. Aa, bu da ne? Romeo, sizin yine burada ne işiniz var? Hiçbir işimiz yok. <laughs> Hiçbir işimiz yok pijamaskeliler. Size kötülük yapmaktan başka. Romeo, yine ne kötülük yaptın? Bakın bakalım etrafınıza iyice. Kedi çocuk, topumuzu patlatmışlar. Sen çok kıskanç bir çocuksun Romeo. Bu çok yanlış bir davranış. Beni oynatmazsanız işte böyle olur. Sen iyi bir arkadaş olsaydın biz seni oynatırdık Romeo. Evet Romeo, sen kötü bir arkadaşsın. O yüzden seninle oynamıyoruz. Benimle oynamazsanız işte böyle topunuzu patlatırım işte. <laughs> Hadi gidelim ay kızı. Alın alın, oynayın. Nasıl oynayacaksanız. <laughs> Sizi uyarmıştım. Of, bir oyun oynayacaktık ya, şu hale bak. Bu Romeo'yu nasıl akıllayacağız hiç bilmiyorum. O akıllanmaz gibi geliyor bana. Neyse, yine iyilik kazanır nasıl olsa. Evet, hadi gidelim. Yorulmuştuk zaten.